Merhabalar, Sat nam herkese. Bu videoda en son yaptığımız sadhana pratiği ve özellikle Kundalini Yoga'da astroloji bilgisini nasıl kullanıyoruz ve gezegensel bilgilerinin ve gezegen enerjilerinin bedenimizle olan bağlantısını, biyolojimizle olan bağlantısını nasıl aktive ediyoruz hakkında bir bilgilendirme yapmak istedim, paylaşmak istedim. Arcline enerji bedeni üzerine çalışmıştık. 6. enerji bedeni ve kulak memesinden kulak memesine kadınlarda ayrı olarak iki göğüs ucundan uzanan hatlar bunlar. Birer anten gibi ve bu antenler bizim yaratıcıyla olan bağlantımızı aynı zamanda yaratım potansiyelimizi kapsayan bir konteyner gibi düşünün. Bu iletken bir iki tane anten bunlar. Ve biz Arcline enerji bedeni üzerine çalışırken sadece bu hatlar üzerine çalışmıyoruz. Bununla bağlantıda olan birimlerle de çalışıyoruz. Bunlar 6. çakra, ajna çakra, hipofiz bezi, elektromanyetik alan, yine epifiz bezi ve sinir sistemimiz ön beyinle ilişkili olan bağlantılar. Ve en son yaptığımız pratikte çok güçlü açılımlar açığa çıktı ve biz çok güzel deneyimlerin içinden geçtik. Ve ben kendi adıma da 16 yıldır Kundalini Yoga pratiği yapıyorum ve Arcline enerji bedeninin gücünü bu seriyle, bu 21 günlük pratikle gerçekten derinden deneyimledim. Hepimiz böyle güzel bir transformasyonun içinden geçerken bu bağlantılı olan birimlerle birlikte müthiş bir dengelenme, fiziksel bedenimizde dengelenme, sezgilerimizde güçlenme ve algı perspektifimizde yenilenme ve genişleme fark ettik. Ve dişi enerji gücünün, çünkü Arcline enerji bedeni dediğimiz zaman biz hemen yaratım ve yaratılıştaki dişi, o yaratım potansiyel enerjiyle temas ediyoruz ve bunun olduğunu biliyoruz. Ve dişi gücün nasıl yıkılmaz, sarsılmaz bir mevcudiyet olduğunu ve onu nasıl koruduğunu ve güçlendirdiğini ve onun bu bağlantı kanallarıyla aslında yapısını nasıl çalıştırdığı hakkında güzel deneyimler elde ettik. Ve Arcline dua eden insan demektir. Şimdi Jüpiter bağlantısına gelirsem 6. çakra ile bağlantılıdır Jüpiter gezegen enerjisi. Bildiğimizin ötesine doğru geçtiğimiz bir yerdir. Vizyonlarımız, rüyalarımızdır 6. çakra, sezgilerimizdir ön beyin bağlantısı ve duyu sistemimizdir yine aynı şekilde. Ve şimdi Jüpiter her şeyi büyütür diyoruz. Olumlu ya da olumsuz fark etmez ve bu büyütecin altında biz o algı perspektifimizi, merceğimizi genişlettiğimiz yerden kendimize çok derin bir bakış ve Arcline'ın bağlantısıyla da birlikte, yaratıcı bağlantımızla birlikte Bu bilgiyi çok daha farklı bir yerden sentezleyebildik. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim ve şimdi Jüpiter dediğimiz zaman o büyütme enerjisi işte düşünceyi de büyütür, iniş çıkışı da büyütür, depresyonu da büyütür ya da bereketi, bolluğu, iyi düşünceleri, olumlu düşünceleri de büyütür. Ve sadhana çalışmalarında biz sirkadyen saatlerini kullanıyoruz. Ve şimdi bir sonraki sadhana programında elektromanyetik alan, onunla bağlantıda olan epifiz bezi, yine sinir sistemi üzerine çalışıyor olacağız. Elektromanyetik alansa itme kuvveti dediğimiz ve bütün o 7 çakranın bir 8. çakra olarak kabul ettiğimiz Kundalini Yoga'da elektromanyetik alana hizmetini görürüz. Bunu bir sonraki videoda tekrar böyle anlatmaya devam edeyim. Sadhana pratiğini bu şekilde Arcline enerji bedenin gücünü keşfetmek, kendi benliğimizin gücünü keşfetmek ve gezegen bağlantısı ve biyoloji bağlantımızla birlikte harmanlanarak dişi gücün o yıkılmaz, sarsılmaz mevcudiyetini bence görmek burada çok çok daha kıymetliydi. Tam da yakın zamanda çok üzücü yangınlardan geçtik. Yine doğamız, o dişi olan parçamız toprak anne zarar gördü ama biliyoruz ki toprak anne de kendi habitatını kurarak, kendi homeostasını kurarak yeniden canlanacak. Bu bağlantıyı bu anlamda da kurmak bana kendi adıma şahsen çok çok iyi geldi. Umut çünkü her zaman var ve hiç kaybetmeyeceğimiz şeylerden biri de umut etmek, ümit etmek olmalı ve dualarımızı, bağlantımızı her zaman güçlü bir şekilde tutmaya gayret etmeliyiz. Ve bu çalışma aynı zamanda hani şunu da dile getirmek istiyorum. Kendi biyolojimiz üzerine çalışıyoruz. Kendi bedenimizin, kendi ruhumuzun, kendi duygularımızın, fiziksel sağlığımızın da bir çalışma alanı burası. O yüzden herkesi Sadhana'ya davet ediyorum ve görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.